Sevgili çocuklar merhabalar. Bugünkü okuma çalışmamızda E, L, A, K ve İ sesiyle okuma çalışması yapacağız. Bugün bana farklı oyun karakterleri yardımcı olacak. Şimdi birlikte isterseniz ne yapalım? Okumamıza başlayalım. Önce kolaydan başlayalım arkadaşlar. Siz de beni takip ederseniz çok iyi olur. Başlayalım şuradan. Lale. Lale. Evet, tekrar ediyoruz. Lale al. Ela al. Lale, lale al. Ela al. Lale al. Ela, lale al. Lale, lale al. Evet. Buraya kadar arkadaşlar okuduk. Sizler de lütfen videoyu durdurup şunu bir 10 saniyede okuyabilirsiniz. Gayet basit. Öğrendiğimiz kelimeler. Şimdi şurada kısacık bir tekerleme var. Onu okuyalım mı birlikte? El, el, elle. Ala, lale, elle. Al, al, Allah. Ela, lale, Allah. Evet. Böyle çok güzel bir tekerleme. İsterseniz tekrar okuyayım. Bu sefer takip etmeden okuyacağım. Siz buradan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi birlikte okuyalım. El, el, elle. Ala, lale, elle. Al, al, Allah. Ela, lale, Allah. Hadi bakalım sizler de şaşırmadan acaba okuyabilecek misiniz? Şimdi alta geçelim. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet, burada kim varmış? Bir Ela diye bir kız varmış. Profesörümüz nasıl? Bizi üzüyor. Bakın itfaiye aracı da burada. Evet, birlikte okuyalım. Al. Ela, lale, al. Al, ela, al. Lale, ala, lale, al. Ala, lale, elle. Elle, lale, elle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okumamızı yaptık. Sizin de tekrardan dediğim gibi bunu videoyu durdurup okumanız gerekiyor. Evet, başlayın bakalım. Ben de o sırada size diğer karakterlerimi göstereceğim. Bakın ne güzel karakterlerimiz var değil mi? Evet, o halde şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, ikinci kelimemize, cümlemize geçelim. Metnimize geçelim daha doğrusu. Kek. Şimdi A, L ve E sesiyle okumuştuk. Şimdi K sesiyle okuyalım. Kek. Ela, kek, al. Al, ela, al. Ela, kek, al.
Ela, lale, el ele. El ele, el ele. Arkadaşlar bu metinde gayet basit kelimeler var. Bunu hepinizin okuması gerekiyor. Yani rahatlıkla bunu okuyabilmeniz gerekiyor. Bir daha okuyorum. Kek. Ela, kek, al. Al ela, al. Ela, kek, al. Ela, lale, el ele. El ele, el ele. Evet, gayet basit ve kolayca okuyabileceğiniz bir metin. Şimdi şu altta bir ek var. Onu okuyalım. Evet. Şöyle ayarladım. Ek. Lale. Lale ek. Ek. Lale ek. Lale ek. Ela lale ek. Ek ela lale ek. Evet, çok basit arkadaşlar. Kolaylıkla okuyabilirsiniz. Bir kere daha okuyorum. Ek. Lale lale ek. Ek lale ek. Lale ek. Ela lale ek. Ek ela lale ek. Evet. Ek dediniz de arkadaşlar burada bir kasa var. Acaba bu kasanın içinde neler var? Evet, bakalım neler varmış. O mücevherler var, paralar var değil mi? Güzel bir kasa. Kasamızı buraya bırakalım. Bu timsah. Timsahımız nasıl? Güzel mi? Beğendiniz mi? Evet. Tamam, şimdi bu kadarcık sohbet yeter. Devam edelim okumamıza. Hemen metinlerimizi değiştiriyorum. Siz o sırada dinlenmiş olun. Evet, şimdi keklikle devam edelim. Bakalım kekliği okuyabilecek miyiz? Şöyle biraz daha yaklaştırmamı ister misiniz? Şöyle biraz daha yaklaştırayım videoyu. Evet, çok bozulmadan. Heh. Keklik. Neymiş keklik? Bakın keklik burada. Aslında bıldırcına benziyor ama keklik demişler. Ali keklik al. Elle keklik al. Ak keklik al. Ala keklik al. Al Ali al. Keklik al. Arkadaşlar hep aynı kelimeler. Keklik, elli, Ali ve ala kelimeleri. Daha önceden hep öğrendiğimiz kelime. Sadece burada yeni duyduğunuz keklik ve elli var. Gerisi aynı. Bir daha okuyorum. Keklik. Daha hızlı okuyacağım. Ali keklik al. 50 keklik al. Ak keklik al. Ala keklik al. Al Ali al. Keklik al. Evet arkadaşlar. Bu kısım bu kadardı. Şimdi şöyle biraz kameramızın açısını ayarlayalım. Evet, ayarladık. Şimdi geldik bu kısma. Şimdi neler yapacağız? Şu atımızı da şuraya koyalım mı arkadaşlar? Atımız burada dursun. Şu da şurada dursun. Evet. Oo, her şeyimizi ayarladık. Başka ne alalım buraya? Bir tane de şundan alalım.
Bu da burada bizi izlesin. Hadi siz de dinleyin, siz de öğrenin. Evet, başlıyoruz. Neydi? Ek. Neymiş arkadaşlar? Ek, ek. Ali, lale, ek. Ela, ile, ek. Şu kamerayı uzaklaştırayım arkadaşlar. Evet. Önce yaklaştırmıştık fazlasıyla. İlke ile ek. Ek, Ali, lale, ek. Ek, ela, lale. Evet, kapı çaldı, onu hallettik, geldik. Nerede kalmıştık? Burada mı kalmıştık arkadaşlar? Ek, ela, lale, ek. Ek, ilke, lale, ek. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca okuyorum. Ek, Ali, lale, ek. Ela ile ek. İlke ile ek. Ek, Ali, lale, ek. Ek, ela, lale, ek. Ek, ilke, lale, ek. Evet, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Son bir metnimiz kaldı. Ondan sonra dinlenebilirsiniz. Son metnimiz için kameramı hemen ayarlıyorum. Evet, ayarladım. Çok güzel. Haydi başlayalım. Son metnimiz neydi? Ek. Yine ek. Ekmeye devam ediyoruz. Bu arada bundan korkmayın, tamam mı? Neymiş bu ya? Minecraft mı? Evet, devam ediyoruz. Ali, elle, lale, ek. Ek, Ali, ek. Elle, lale, ek. İlke ile ek. İlke ile elli lale ek. Ali, ilke, lale, ek. Evet arkadaşlar, bu kadarcık. Bir daha okuyayım mı? Ek. Ali, elli lale, ek. Ek, Ali, ek. Elle, lale, ek. İlke ile ek. İlke ile elli lale ek. Ali, ilke, lale, ek. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.